Validem, bizi çağırmışsınız.
Geç otur Hürrem. Mehmet, Mihrimah. Gel canım. Gel, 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 gel.
Büyük biraderim Mustafa yok mu?
Ders çalışıyor.
Çocukları almaya mı geldin? Biraz daha kalsınlar.
Nasıl isterseniz. Söyle. Prenses bu gece halvete gidecekmiş. Demek bu yüzden buraya çağrıldım.
Ne oluyor Hürrem?
Daireme dönmek istiyorum.
Otur yerine. Ben izin vermedim henüz. Sonra gidersin.
Prenses nerede? Gelsin buraya, İtalyanca konuşacağım onunla.
Sonra konuşursun aslan parçam.
Prenses ne demek anne? Sen de prenses misin?
Değilim Mihrimah. Şehzadeler doğurdum, sultan doğurdum ama kıymeti yok. Ben bir köleyim. Değil mi validem?
Çocukları götürün, yatsınlar artık.
Esma.
Çocuklarının yanında laflarına dikkat et. Herkesin huzurunda olduğunu unutma. Bu çocuklar bunları duyarak mı büyüyüp tekamül edecekler?
Buraya beni siz çağırdınız. Çünkü Prenses Isabella hünkârımıza gidecekti. Duyarım, engel olurum diye korkuttular sizi belli ki.
Yeter artık. Bu saygısızlığın bedelini inşallah çok ağır ödemek zorunda kalmazsın.
Önüme kimi çıkartırsanız çıkartın validem. Ne yaparsınız yapın. Kazanan ben olacağım. Hepsini bir bir ezip geçeceğim. Benden öncesini, sonrasını nasıl ezip geçtiysem o kadını da ezip geçeceğim.